<laughs> Çok güzel geçindik hakikaten. 65. Senesi yaşıyoruz.
Burası Paradeisos, Dasklion medeniyetinin cennet bahçesi. Dasklion'un asil ruhunu taşıyan, özgürlüğü, eşitliği Atatürk'ün kazandırdığı haklarla edinmiş, erkeğiyle beraber omuz omuza çalışan, üreten Cumhuriyet kadınlarıysa bu bölgenin cennet kuşları.
Biz komşularla her gün burada toplanıyoruz. Kış geldi mi hamurlarımızı yapıyoruz. Sağ olsunlar. Akşam oldu mu çaylarımızı, kahvelerimizi içiyoruz. Bir hamur işleri benim 15-20 gün sürüyor burada. Mahallemizin adını da Cennet Mahallesi'ni koydum ben.
Onlar için kışlık hazırlıklar bir terapi. Bir araya gelip gülüp söylemek, kafa dağıtmaktır bütün amaç.
Yemek yapardık. Sabahleyin yemek, işçilere yemek götürürdük tencere dolusu. Orak biçerdik, çapa
Ama Hafize yenge, ben de biliyorum orak biçimlerini. Ben ama şimdikiler bunlar bilmez. Ben biliyorum onları yani.
Çamaşır yıkardık elle şeyle. Şimdi ne var iş yapma gençlere?
Şimdikiler siz tereyağı çocuğu, biz sana yağ çocuğu.
Onlar bir zamanlar birlikte yaşadıkları Don Kazaklarının mirasına sahip çıkan, barışı, kardeşliği her şeyden üstün tutan Cumhuriyet kadınları.
Burası Kocagöl köyümüz, Kazak köyü. 60 yıl önce Kazaklarımız varmış.
Biz tek kaldık burada. Bizimkiler gitti. Biz yalnız kaldık. İstemedik. Ondan sonra alıştım çok. Zaten burada yaşadım. Burada doğdum, dünyaya geldim. Eşim gidiyor, değirmene çalışıyor. Ben yalnız gece kalıyorum. Ağlıyorum, üzülüyorum. Ama sonra sonra sağ olsun komşularımız çok geliyorlardı bana, çok. Çok destek oluyorlardı her zaman için yani. Allah razı olsun onlardan. <laughs> Çok güzel geçindik hakikaten.
Bu köyümüzün kazak fasulyesi çok meşhur. Bayanlar böyle baştan adamlarımız ekiyor, sonra biz bayan olarak çapalıyoruz.
Envai çeşit kuşun göç durağı olan burada hayvancılık, balıkçılık ve tarım tüm hızıyla devam ederken başrolde hep kadınlar yer alıyor.
Yaz günü 5'te geliyorum. Kış günü biraz daha geç geliyorum yani saat 6, 6.30 civarı.
Sabahın erken saatleriyle birlikte daha dünkü yorgunluğunu üzerinden atamamış bu kadınlar için her sabah hiç değişmeyen bir ritüel bu.
40 seneden beri çobanım. Gece gündüz saat 2'de çıkarım, saat 6'ya kadar koyun güderim. Bütün gece. Koyunlar nereye ben de oraya yani. Ben nereye koyunlar da oraya.
Çatlamış ellerinde toprağın izini taşıyan kadın, binbir emekle ektiği mahsulünü sabırla bekliyor. Göl buradaki köyler için ekmek parası ama aynı zamanda can almayı ihmal etmiyor. Buna rağmen yine de mahsulünü aldığı göle vefalı ve minnettar Cumhuriyet kadını.
Benim eşim 30 yıl gölcülükte çalıştı, gölde çalıştı. Çocuklarımı çok rahat okuttu.
Babam benim balıkçıymış. Kızıksa köyünü su basmış. Babam orayı kurtarmaya gitti. Benim babam gölde boğuldu burada. Ben 5 yaşında kalmışım babamdan. Burada 3 hane boğuldu gölde.
Boğuluyor. Evet. 8 kişi birden gitti. Ben geldim. Benim kızım 87'li yani 88'de mi 89'da mı öldüler yani. 8 kişi.
Benim hayatım gölden geçti, çocukluğumuz. Çok severdik ama üzülüyoruz. Şimdi kuşlar bile darılıp gitti burada.
Burada erkek kadın ayrımı yok. Her işi yapar kadın. Hayvanlara bakar, tarlaya gider, traktöre biner. Elinin hamuruyla her işten anlar.
Yani köyümüzde olsun, evimizde olsun kadın erkek diye ayrım hiçbir zaman olmuyor. Erkek işini de kadın, kadının işini de erkek yapabiliyor.
Birlik ve Dayanışma Derneği adına muhtarımız açtı burasını. Bize de teklif etti, çalıştırır mısınız iki bayan diye dernek adına. Biz de kabul ettik.
Kim demiş kadınlar futboldan anlamaz diye? Köylerin futbol turnuvaları kadınlardan sorulur. Maçın kaderi bile kadınların tezahüratına göre değişir.
Futbol turnuvaları düzenleniyor. Bunun yanı sıra satranç turnuvaları da düzenleniyor. Yoğun talep var. Çok güzel aileler geliyor.
Yorulur, hastalanır, iki büklüm olur ama yine şikayet etmez, şükrünü bilir, ekmek kapısına ihanet etmez.
Kızımla geliyorum buraya. Akşam 6'ya kadar da çalışıyor. İşte aldığım 350 lira para. Ondan hayatımı geçindiriyorum.
Depresyona girmez, kendini eve kapatmaz, ilaçlara sığınmaz. İki komşuyla içtiği çay onun en büyük zevki, en güzel stres atma yöntemidir.
Köy hayatı hep dışarıdasın. Evin içinde değilsin şehirdeki gibi. O çiçeğin dibi nasıl? Bu domatesin dibi nasıl? Hep onunla yaparken zamanın geçtiğini anlamıyorum.
İşte bahçelerimi ekiyorum böyle, çiçeklerimle zamanım geçiyor işte böyle.
Kızlarım, hazır mısınız? Bebişlerim, çok tatlısınız. Dur bebeğim, senden de alalım. Gezmek için bu köye geldim. Fakat köylü o kadar mutlu ki burada ve ben de o kadar mutluyum ki burada. Sonra her şeyimi topladım, eşyalarımı filan buraya yerleşmeye karar verdim. 52 yaşındayım. 2 yılıma kadar ben hiç yaşamamışım. 2 yıldır yaşadığımı biliyorum.
Güneşin alnında bütün gün çoluk çocuk şehre gitsin, okusun, ekmeğini eline alsın diye işçidir, emekçidir Cumhuriyet kadını.
Salça yaptık, erişte yaptık, sütlü hamur yaptık, kahvaltılık, işte yemeklere salça. Komşularla beraber birlikte toplanıp yapıyoruz.
Dünyada eksilmeye yüz tutmuş, güveni, bağlılığı, komşuluğu, samimiyeti, dürüstlüğü, hepsinden önemlisi mutluluğu.
Zaten bu olmasa hayatta ben yaşayamam. 65 mi oldu?
65 yıl yaşıyoruz. Hakikaten çok güzel hayatımız geçti. Çok güzel.
65 yıldır ben bunu kahrını
Gelin sadece kuşlarıyla değil, hayatı cennet kılan kadınlarıyla tanıyalım. Kuş cennetinin cennet kuşlarıyla.
Mahallemiz çok güzel. Allah razı olsun eşimiz, dostumuz, komşularımız. Köy hayatı daha güzel.
Ben memnunum işimden ya. Seve seve yapıyorum yani. Mutluyum. Mutluyum. Hayvanları yani görmeden hiç yapamam.
Burada gerçekten çok mutluyum.
O kadar mutluyum ki.
Mutluyuz. Hep bize doğdum büyüdüm, hep bu köydeyim ben.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.
İkimizin de saçları ak, öyle durup bakışacağız. İkimizin de saçları ak, öyle durup bakışacağız. Belki bir deniz kenarında el ele maziyi konuşacağız. Benim içimde yanar ateş var. Sevgilim, ne zaman buluşacağız?